Burada ailemiz yok demiyoruz. Ailemiz varmış. Evet, bugün günümüz Unideyim ekip kahvaltısıyla başladı.
Kahvaltımız çok güzeldi.
Aynen.
altı haftadan sonra ilk defa bir Türk kahvaltısı yedim. Yusuf hocamız kendi elleriyle hazırlamış, bizzat gördü. Börek açmış. <laughs>
Ben de geleli yirmi bir gün oldu. Bugün yirmi birinci günüm. Daha ufak ufak böyle tam aa artık yalnızlığı hissediyorum dediğimde bir ekip kahvaltısının olması çok güzel oldu. Bizim için bir aile sıcaklığı oldu. Güzel bir hoş bir ortam oldu.
Bir anda kafan sıkıştığında, başın sıkıştığında böyle hani tamam hallederiz cümlesi çok rahatlatıyor. Hani çünkü bir basamak burada aslında yapayalnızsınız. Bir şeylerle kendiniz mücadele etmek zorundasınız. Ama arkada o desteği her zaman hissetmeniz size ayrı bir özgüven veriyor. Yani cesaret veriyor diyebilirim.
Yalnız değilmişiz. Ulaşmak istediğimizde ulaşıp her an böyle başımız sıkıştığında yardımımıza koşabilecek bir telefon uzağımızda bir insanlar varmış. Güzel bir ekip. Teşekkür ediyoruz o yüzden tekrardan bugün için.
Unideyim'e siz de geliyorsunuz.
Unideyim'i evet destekliyoruz, beğeniyoruz, takip ediyoruz.
<laughs>
<laughs>